Din ve Hayat programından herkese selamlar. Uzun zamandır bir müminin hayatının merkezinde olan ve olması gereken namaz üzerinde duruyoruz. Namazın tarifini, mahiyetini, sınıflarını, çeşitlerini anlattık. Şimdi sıra geldi namazların böyle önemli bir ibadetin e, kaçtığı durumlarda, kazaya kaldığı durumlarda ne yapacağız? Kaza namazları nedir? Nasıl kılınır? Bunun üzerinde duracağız. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi namazın vaktinde kılınmasına eda, vaktinden sonra, vakti çıktıktan sonra kılınmasına da kaza diyoruz. Eda ve kaza şeklinde ifadeleri kullanıyoruz. Bir de faite diye bir ifade var. Faite kaçmış namaz demek. Arapça ibaresi faite, ibarelerde geçer. Fâtethus salah, namaz onu geçti, yani namaz kişiyi geçti şeklinde ifade edilir. Yani insan namazı kaçırdı değil de namaz onu geçti, namaz ondan kaçtı gibi bir ifade kullanılır. Bunda şöyle bir incelik var. Bir mümin, bir Müslüman bile bile namazını geçirmez. Ancak gayri iradi, e, bilinç dışı ya da irade dışı bir şekilde insandan namaz geçer gider. Böylece insan namazı kaçırmış olur. İşte bu manada e, feite deniliyor. Kaçan namaza, kazaya kalan namaza. Evet, bir Müslüman kazaya kalan namazını mutlaka eda edecek, kaçırmış olduğu o namazı adeta yakalayacak ve vazifesini yerine getirecek. Bir mümin bile bile namazı kaçırmaz dedik. O zaman namazın kaçma sebebi ne olabilir? Bir meşru mazeret ne olabilir bu konuda? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde buyuruyor ki, namaz ancak iki şeyden dolayı geçer. Bir uyuma, bir de unutma. Eğer insan bu ikisinden birinden dolayı namazını geçirmişse namazını kaza etsin. Ya da bir başka ifadesiyle hatırladığı zaman geçirmiş olduğu namazı kılsın şeklinde Efendimizin beyanları var. Dolayısıyla ister unutma, ister uyuma şeklinde gibi bir sebeple olsun, isterse bunların dışında insanın iradesinin dışında bir sebepten dolayı olsun, kaçırılan namazın mutlaka kaza edilmesi lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarında, hayat-ı seniyyelerinde de bu kaza namazı kılma meselesi vardır, örnekleriyle vardır. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sefere çıkar.
Seferdeyken akşam Bilal Habeşi Hazretlerine radıyallahu anh tembih eder sabah namazına kaldırması için. Fakat Hazreti Bilal de uyuyakalır ve toptan bütün askerler, bütün Efendimiz ve ashab uyuyakalır, namaza kalkamazlar. Güneş doğar, güneşin doğmasıyla, sıcaklığıyla uyanırlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bütün cemaate sabah namazının kazasını kıldırır. Kazayı kılarken tabii ki sabah namazının kendisine, aslına uygun olarak, sesli olarak kıldırır. Bu şekilde bir kaza namazı nasıl kılınır bunu göstermiş oldu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diğer bir örnek Hendek Savaşı'nda biliyorsunuz Ahzab Savaşı denir aynı zamanda. Bütün ordular, bütün birlikler etraftan toplanmış gelmişler. Medine'yi kuşatmışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zor günler, zor zamanlar yaşadı o savaş esnasında. Tabii ki sahabe efendilerimiz de öyle. Ve bir gün, bir gün öğle, ikindi ve akşam namazları peş peşe geçti. Kazaya kaldı. Düşmandan dolayı kılamadılar, fırsat bulamadılar. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine ashabla beraber yatsı namazını kılmadan önce öğle, akşam ve yatsı namazlarını kaza etti. Sonra yatsı namazını kıldı. Yatsı namazının vakti girmişti. Yatsı namazını kılmadan önce kalan, kazaya kalan namazları kaza etti cemaat halinde. Ondan sonra yatsı namazını kıldı. Bu şekilde birkaç örnek biliyoruz Peygamber Efendimizin hayatı seniyelerinden kaza namazına dair. Her ne kadar hadis-i şeriflerde uyuma ve unutmadan bahsedilse de kazaya kalmasına dair meşru bir mazeret olarak başka meşru mazeretler de olabilir. İnsan fiziki olarak uygun bir ortam bulamayabilir gerçekten ya da bir zaman bulamayabilir. Değişik haller yaşanabilir. Mesela trafikte insan sıkışır kalır, abdesti yoktur, gideceği yere gidememiştir, trafik aniden tıkanmıştır, orada bir namaz geçebilir. Bu tür durumlarda belki ceme havale etmek lazım. Eğer ceme havale edilebilecek bir e, namazsa. Yani öğle namazı e, mesela ikindiye havale edilebilir. Akşam namazı da yatsı namazına havale edilebilir. Cem yapılabilir. Yine mesela doktorlar ameliyata girerler. Bazen oluyor, duyuyoruz hani on saat, on beş saat, yirmi saat ameliyat e, hanede çalışan doktorlardan bahsediyorlar. Olabilir. Yani bir beş altı saat mesela sürekli ameliyat başında kalmak gerekiyorsa bir doktorun namazı geçecektir mutlaka. Orada da bulunması zaruridir. Bundan dolayı eğer mümkünse namazını ceme havale eder. Değilse meşru olarak bir mazeret olarak namazı kazaya kalır. Yine mesela doğum ebeleri aynı şekilde doğum esnasında çok vakit geçebilir, namaz kazaya kalabilir. Bunun gibi insanın iradesinin dışında Değişik meşru mazeretlerden dolayı namaz kazaya kalırsa namazı kazaya bırakmadan evvel mümkün mertebe ceme niyetlenmek lazım. Cem yapılabilecek bir durumdaysa, değilse e, mecburen kaza namazı kılınacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kaza namazına ya da namazın kazaya kalmasına bir sebep olarak uyumayı ve unutmayı e, zikrettiğine göre bunun dışında ve da bunlara benzer meşru mazeretlerin dışında namaz bile bile kazaya bırakılmaz. Evet, namazı bile bile kazaya bırakmak bir büyük günahtır. Dönüşü olmayan bir günah değil tabii ki. Elbette onun da tevbe ve istiğfarı yapılacaktır. Ve bu namazda kazaya kalmış demektir. Kazası da kılınacaktır. Kılınması lazım. Bile bile namazı kazaya bırakınca böyle bir namazın kazasının yapılmayacağını söyleyenler olmuş. Zahiriler özellikle Allah'ın emri bile bile terk edilmişse artık bunun kazası olmaz demişler. Fakat şöyle bir kıyas yapabiliriz. Yapmış ulemamız. E, uyuyarak ya da unutarak ya da herhangi bir meşru mazeretten dolayı namaz kazaya kalıyor da kazası kılınabiliyorsa o zaman insan bile bile namazını kazaya bıraktığında haydi haydi o namazın kazasının yapılması gerekir. İnsanın üzerine bir vazifedir. Evet, ister uyuyarak, unutarak ya da başka bir meşru mazeretten dolayı, isterse de bile bile gayrimeşru bir mazeret diyelim ya da mazeret değil bu aslında, bile bile namazı kazaya bırakmış olsun bir insan mutlaka her halükarda o namazın kazasını yapması gerekir. İnsan namaza dikkat edecek, her namazı vaktinde eda etmeye çalışacak. Bu e, Cenab-ı Hakk'ın bir emridir. Efendimizin uygulamalarıyla sabittir. Dolayısıyla üzerinde icma oluşmuş bir husus. Namaz vaktinde kılır, kılınır ve beş vakit namaz vardır. Farz namaz vardır. Beş vakit namazı vaktinde kılamayacak olan insanlar cemi tercih ederler. Yani bu e, ikinci bir seçenektir. Kılınamayacak durumlarda, yolculuklarda, zorluklarda, yağmurda, karda, soğukta, sıcakta vesaire, bunu cemle alakalı programımızda anlatmıştık. E, ikinci bir seçenek cemdir. Ceme havale edilir. Ama cem imkanı da yoksa bazı durumlarda işte namaz kazaya kalır. Peki e, namaza kaz, namazın kazaya kalmasının hükmü nedir? Ya da e, ne şekilde kaza edilecek? E, şöyle bir çerçeve çizmeye çalışalım. Farzın kazası farzdır. Hüküm olarak farzın kazası farzdır. E, kılmamız gereken beş vakit namaz, farz namaz kazaya kalmışsa bunların kazası da farzdır. Vacibin kazası vaciptir. Mesela Hanefilere göre vitir namazı vaciptir. Bu kazaya kalırsa mutlaka onun kaza edilmesi lazım. E, kaza edilirken de vacip olarak kaza edilecek tabii ki. E, hükmen teorik olarak vaciptir vitir namazı ama aslında pratikte farz gibidir. Ameli farz da denir vitir namazına.
Sünnetlerin kazası prensipte yoktur. Bir sünnetin kazası olmaz. Yani kaçmışsa kaçmıştır artık. Fakat mesela öğle namazının sünnetini, ilk sünnetini kılmayan bir insan öğle namazının farzından sonra bunu kılar. Kılması güzel olur. Efendimiz böyle kaza etmiştir. Sünnet namazları kaza ettiği olmuştur. Bir rivayette öğle namazının son sünnetini kılmamış, ikindi vakti girmiş, ikindi namazını kılmış Efendimiz. Sonra bir iki rekat namaz kılıyor. İki rekat namaz kılıyor Efendimiz. Soruyorlar, ya Resulallah bu ne namazıdır? Diyor ki Efendimiz, öğlenin sonundaki sünneti kılmamıştım. Onun kazasını yaptım. Bu şekilde kazalar olabilir. Kılınmayan sünnetler bu şekilde kaza edilebilir ki bu da bu konuda zaten bir öğle namazının ilk sünnetinde vardır. Sabah namazının sünneti kılınamadığında kaza edilmiyor. Çünkü sabah namazının farzından sonra mekruh vakit oluşuyor. İkindi namazının sünneti kılınmadığı zaman farzdan sonra kılınmıyor. Çünkü genelde o vakit nafileler için bir mekruh vakit oluyor. Akşam namazının zaten ilk sünneti yok. Sünnetin kaçması gibi bir durum olmaz. E, bu durumlarda yatsı namazında da aynı yine e, yatsı namazının ilk sünnetini kılmamış bir insan, ki zayıf bir rivayettir ya da kitabi bir mevzu değildir bu. Kılmamış bir insan yatsının farzından sonra bunu kaza etmesi gerekir mi? Gerekmez. Bu açıdan hani genel manada prensip olarak sünnetlerin kazası yoktur diyoruz. Ama dediğimiz gibi öğle namazının sünneti kaçmışsa bunun kazasının güzel olacağını da söylüyoruz Efendimizin uygulamalarına binaen. Bir de şu mesele var. Sünnet namaza başlamış bir insan herhangi bir sünnete başlamış, nafile namaza başlamış, yarıda kalmış, bir şekilde yarıda kalmış, yarıda kesmek zorunda kalmış. Ya abdesti bozulmuştur, ya acil bir durum oluşmuştur, bir can meselesi vardır, bir sağlık meselesi vardır, acil bir e, iş vardır yapılması gereken, bırakıp gitmiştir insan. İşte bu yarıda kalan nafile namazın sonradan kaza edilmesine ulemamız vacip der. Neden? Çünkü nafile olarak Allah için gönülden gelerek yapılan bir ibadet yarıda kesilmiş. Sanki adeta Allah'a verilmiş bir söz gibi olmuş ama bu söz yarıda kesilmiş, tutulamamış. İşte o sözün yerine getirilmesi için sonradan kaza edilmesi vacip denilmiştir. Bir de şu mesele var. Beş vakitten daha fazla ya da beş vakit süresince insan peş peşe e, namaz kılamamışsa, bu beş vakit peş peşe beş vakit e, kazaya kalmışsa ne gibi sebeplerden dolayı? Mesela baygınlık olabilir. İnsan delilik yaşayabilir, delirebilir, yani aklını, aklını kaybedebilir ya da mesela komaya girebilir.
Komaya girer ve e, saatlerce uyanmaz. yirmi dört saat uyanmaz mesela. Hatta günlerce uyanmayanlar var. İşte bu tür insanlardan e, kaza borcu düşer. Dolayısıyla prensip olarak beş vakit ve beş vaktin üstünde kazaya kalan, peş peşe kazaya kalan namazlar insandan düşer, kaza etmek gerekmez. Ama burada yanlış anlama olmasın. İnsanın üzerine farklı farklı zamanlarda kılmadığı, iradi olarak bilerek kılmadığı namazlar vardır. Bunlar beştir, ondur, yirmidir, belki yüzlere ulaşır, binlere ulaşır, bilemiyoruz. Bu namazların tabii ki kaza edilmesi lazım. Bizim bahsettiğimiz insanın iradesinin dışında delilik, baygınlık, komaya girme gibi durumlarda beş vakit üst üste vakit geçerse bu beş vakit kaza olarak kılınması gerekmez, insanın üzerinden düşer. Evet, kaza namazlarına bir giriş yapmış olduk. Bu programda e, kaza namazlarının mahiyetinden, hükmünden bahsettik. İnşallah bir sonraki programda kaza namazlarının kılınışından bahsedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.